Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, Bitcoin bir süredir düşüyor. Bu da biliyorsunuz Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra bir düşüş başladı 108 bin dolar seviyelerinden. Ve bugün itibariyle bir toparlanma var. Fiyat 97.840 dolara kadar çıkmış durumda. Bu da dün bir negatif pozitif uyumsuzluk geldi. Bakın şuradan itibaren RSI'da, stokastikte ve 4 indikatörde bir pozitif uyumsuzluk geldi ve onun ardından bugün yükselişe geçti Bitcoin. Burada tekrar şu kanalın alt çizgisini deneyip tekrar bir geri dönüş olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Ama eğer kanalın içine girerse, özellikle şu 102 bin doların da üstüne çıkarsa artık ondan sonra yukarı gidebilir diyebiliriz. Fakat şu kanalın üstüne çıkmadıkça bir geri dönüş olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Şu anda güzel gözüküyor. Yeşil yakmış durumda. 97.700, 98.000'e doğru gidiyor. Şimdi Amerikan piyasalarına bakalım. Amerikan borsalarından S&P bugün yükselişte, hatta bayağı güzel bir sıçrama yapmış burada ve hareketli ortalamanın da üstüne atmış durumda. 6005 dolar seviyesinde. Yani burada düştüğünde 5829 dolarlara kadar düşmüştü. Bugün 6000 dolar seviyelerinde gayet güzel. Nasdaq aynı şekilde burada bir boşluk bıraktı. Atlayarak yükseldi. Ve 21.668 dolarda ve Dow Jones da yükselişte. O da 43.000 civarlarında ve Amerikan borsaları güzel yükselişte. Bitcoin dominansına bakalım. Dominans önemli altcoin'ler açısından. Dün mesela bakın şu dominans düşerken Bitcoin de düşmeye başladı. Fakat altcoin'ler tarafında bir düşüş olmadı. Çok ilginç bir gündü dün. Ve bugün Bitcoin dominansı tekrar yükselmeye başlamış. Ve bu kırmızıya değip tekrar aşağı doğru gidebilir. Çünkü artık benim için tepe noktası burasıdır. 61.5 seviyesi geldi. Şuraya bir retest yaptı. Ve artık buradan tekrar aşağı doğru gitmesini beklerim. Bitcoin dominansının artık yukarılara doğru gitmesini ben beklemiyorum. Her şey olabilir bu piyasada. Fakat ben şu an böyle düşünüyorum. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi bakın şu kırmızı Fibonacci çizgisini geçemiyor. 0.236 Fibonacci çizgisi 108.206 değeri. Bunu bayağıdır deniyor. Bakın Kasım aylarında da denedi. Döndü, tekrar denedi. Yine yani biraz geçmiş olsa da altına indi tekrar. Burası bayağı kalıcı, sağlam bir direnç olarak çalışıyor. Buradan tekrar bir dönüş yapmasını bekliyorum. Tether dominansına bakalım.
Tether dominansı da burada şu tarihi direnç seviyesinde bir yukarı bir aşağı devam ediyor. 2 gün önce gelen negatif uyumsuzlukla 2 gündür aşağı yönde hareket ediyor. Gayet güzel. Bir önemli grafikte Ethereum Bitcoin grafiği dün çok sağlam yükseldi. Şurada 0.034 seviyesinden 0.0367'ye kadar çıktı. Bayağı sağlam yükseldi ve tam da şu düşen takoz formasyonunun, burada bir düşen takoz formasyonu var. O formasyonun üst trend çizgisini geçemedi. Onun altında bir kapama yaptı. Ve bugün de bir geri dönüş yapıyor. Önemli olan şunun üstüne atması. Hatta şu hareketli ortalamaların da üstüne çıkması lazım. Ethereum Bitcoin grafiğinin. Burada bir ikili dip oluşum durumu var. Bakın çizeyim onu da. Şu ilk dip ve burada da ikinci dip oluşumu var. Bu burada mı kalır? Biraz daha aşağılara mı iner? Mesela şuralara iner mi bilmiyorum. Fakat burada artık bir ikili dip oluşuyor. Ve bundan sonra da artık yukarılara doğru gitmesi olası diye düşünüyorum arkadaşlar. Total market cap yükselişte. Bu da gayet güzel. Ona da 2 gün önce pozitif uyumsuzluk geldi. 2 gündür yükselişte. Total 2 yükselişte. Bakın 2 gündür Total 2'de de bir yükseliş var. Onda da bakın pozitif uyumsuzluk gelmiş. Total 3 aynı şekilde yükselişte. Others grafiği o da yükselişte. Yani Others diğerlerine göre daha fazla yükselmiş. %4.66. Yani küçük market cap'teki altcoin'ler daha fazla yükselmiş. Hatta bakın hareketli ortalamalarında üzerine atmak üzere. Şu kırmızının üstünde kapama yaparsa çok olumlu olacaktır. Others'ın dominansına baktığımızda sağlam yükselmiş bu. Bayağı güzel yükselmiş. Bu hareketli ortalamanın da üstüne atmış. Others'ın dominansı gayet güzel gözüküyor. Umarım şuralar hızlı gelir, bunun üstüne atar ve devam eder. Altcoin'leri de can suyu olur inşallah diyorum. Volatiliteye bakalım. Bakın Bitcoin volatilitesi artıyor. Yukarı doğru gidiyor. Volatilite de artıyor. 10 yıllıklar o da artıyor. Fakat şuradan artık geri dönmesi lazım şu seviyeden. Şu seviyelerden artık geri dönmesi lazım. Onu şöyle çizeyim. Şuralardan bir geri dönüş olması lazım. Çünkü önemli bir direnç seviyesi burası. Hatta burada da bakın. Oradan bir geri dönüş olması gerekli. 2 yıllıklar da yükselişte. Onlar da yükseliyor. O da önemli bir direnç seviyesine doğru gelmek üzere.
Bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum ne yaptı? Bakın Ethereum'da 2 gün önce pozitif uyumsuzluk gelmiş ve 2 gündür Ethereum'da da bir yükseliş var. Burada 3100 dolar seviyelerine kadar inmişti. Şu anda da 3460 dolar seviyelerinde gayet güzel bir yükseliş yaptı Ethereum. Gayet güzel. Şimdi Bitcoin ETF'lerine bakalım. ETF'lerde son 19 Aralık'tan beri çıkışlar var. Son 3 tarihe baktığımızda 19 Aralık, 20 Aralık, 23 Aralık toplamda 1 milyar doların üstünde bir çıkış var. Satış var. 23 Aralık'ta BlackRock tarafından bir 31 milyon dolarlık alım gelmiş sadece. Ethereum ETF'lerine bakalım. Ethereum ETF'leri ne durumda? Bir de Ethereum tarafına bakalım arkadaşlar. Evet, burası, onu da dolara çevirelim. Evet, Ethereum tarafına baktığımızda 19 ve 20, 19 Aralık ve 20 Aralık'ta satış olmasına rağmen, yani şurada toplamda 135 milyon dolarlık bir satış olmuş. Fakat 23 Aralık'ta bir alım gelmiş. 130 milyon dolarlık alım gelmiş. Dolayısıyla şu satışları kapatmış olmuş bu alım. Ethereum tarafı son zamanlarda zaten gördüğünüz gibi bayağı bir alımlı ve toplamda da 2.46 milyar dolarlık bir alım yapılmış Ethereum tarafında. Şimdi Bitcoin ve Ethereum bu dönemlerde nasıl davranmışlar onlara bakalım. Ocak ayına bakalım. Ocak ayına denk gelen periyot 2021 arkadaşlar. Şurası yani. Burayı sarı yapalım. Ocak ayında yani geçen 2021'in Ocak ayında %14 yükselmiş Bitcoin. Şubat ayında %36 yükselmiş. Mart ayında da %29, %30 civarında bir yükseliş olmuş Bitcoin'de. Ondan önceki denk gelen yerde 2017 senesi. 2017 senesinde ne olmuş? Ocak ayını nötr kapatmış hemen hemen. Ne kar ne zarar. Nötr kapatmış. Şubat ayı %23 karlı kapatmış. Mart ayı da %9 düşüşle kapatmış Bitcoin. Daha sonraki aylarda da sağlam yükselişler gelmiş. Şimdi bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da ne olmuş? Ethereum 2021 yılının Q1 yani ilk çeyreğinde %160 yükselişle kapatmış. 2017 yılında da ilk çeyreğini %500 yükselişle kapatmış.
Yani baktığımızda ilk çeyreği Ethereum, tarihsel döngülere baktığımızda yani 2025'e gireceğiz biz artık. Daha önceki döngülerde 2021 ve 2017 denk geliyor bu döneme. Ve o dönemlerde de %500'lük ve %160'lık kazanımlar kaydetmiş Ethereum ilk çeyrek itibariyle. Gayet güzel geçmiş yani senenin ilk çeyreği Bitcoin ve Ethereum için. Evet arkadaşlar, genel olarak durum bu şekilde. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.